İstihdamı artırmaya yönelik aldığımız tedbirler ve ekonomik büyümedeki hızlanma sonucunda işsizlik oranında yılbaşından itibaren kademeli bir iyileşme sağladık. Program dönemi boyunca bu eğilimin devam edeceğini öngörüyoruz. 2019 itibariyle işsizlik oranının yeniden tek haneye düşmesini ve 2020 yılında %9.6 oranda gerçekleşmesini öngörüyoruz ki bu dönemde güçlü iş gücüne katılım oranındaki artış ve çalışma çağındaki nüfustaki artışa rağmen sağlanacaktır. 2017 yıl sonunda enflasyonun %9.5 olacağı öngörülmektedir. Önümüzdeki dönemde enflasyon hedefle uyumlu patikaya gelene kadar para politikasında sıkı duruşun sürdürülmesi beklenmektedir. Program döneminde enflasyonun kademeli olarak iyileşerek %5 seviyesine gerilemesini hedefliyoruz. 2016 yılında milli gelire oranla %3.8'e kadar gerileyen cari işlemler açığının 2017 yılında altın ve enerji dengesindeki bozulma nedeniyle bir miktar artmasını bekliyoruz. Diğer yandan program döneminde uygulayacağımız politikalar sayesinde cari açığın gayri safi yurt içi hasılaya oranının kademeli olarak düşerek 2020 yılında %3.9 seviyesine gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Cari işlemler açığının finansmanını iyileştirmeye yönelik çabalarımız devam etmekte. Özellikle yatırım ortamının iyileştirilmesi bu konuda temel önceliğimizdir. Ekonomiyi desteklemek için alınan tedbirlerin etkisiyle 2017 yılında merkezi yönetim bütçe açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranının %2'ye yükselmesini öngörüyoruz. Evet, az önce de ifade ettiğim gibi ekonomiyi desteklemek amacıyla aldığımız tedbirlerin etkisiyle geçici olarak bütçe açığımız %2 düzeyine yükseldi. Bu sene için konuşuyorum, yükselmesini öngörüyoruz. Ama önümüzdeki dönemde gerek bütçe gelirlerinin kalitesini, gerekse cari harcamalarda tasarrufların artırılması, gerekse yatırım harcamalarının etkinleştirilmesi sonucunda program dönemi boyunca bütçe açığının kademeli olarak iyileşmesini öngörüyoruz, hedefliyoruz. 2018 yılında %1.9 olarak gerçekleşmesi beklenen merkezi yönetim bütçe açığının milli gelire oranının program dönemi sonunda %1.6'ya düşürmeyi biz hedefliyoruz. Benzer şekilde 2017 yılında %2.4 seviyesine yükselmesi beklenen kamu kesimi borçlanma gereğinin milli gelire oranının program dönemi sonunda %1.3'e gerilemesini hedefliyoruz. İstikrarlı ve yüksek hızla büyüyen bir ekonomik yapı için Orta vadeli programda 5 politika alanını biz önceliklendirdik. Bunlar makroekonomik istikrarın sürdürülmesi, beşeri sermaye ve iş gücü kalitesinin artırılması, yüksek katma değerli üretimin yaygınlaştırılması, iş ve yatırım ortamının iyileştirilmesi ve kamuda kurumsal kalitenin artırılmasıdır. Bu çerçevede baktığımız zaman makroekonomik istikrarın sürdürülmesi amacıyla fiyat istikrarı için kalıcı fiyat istikrarına odaklı para politikası sürdürülecektir. Enflasyonda katılığa sebep olan yapısal sorunların giderilmesine yönelik çalışmalar hızlandırılacaktır. Gıda enflasyonundaki oynaklığın azaltılmasına yönelik olarak lisanslı depoculuk hizmetleri özel sektör eliyle yaygınlaştırılacaktır. Tarladan son tüketiciye kadar soğuk zincir yatırımları desteklenecektir. Toptancı hal yasası çıkartılacaktır. Kamuda mali sürdürülebilirlik için kamu harcamalarında etkinliği artıracağız. Bunun için cari harcamaların artışı kontrol altına tutulacaktır. Taşıt kullanımında tasarrufa gidilecektir. Süreklilik arz etmeyen gelirlerle kalıcı mahiyette harcama programları yaratılması önlenecektir. Çok zorunlu haller dışında kamu hizmet binası yapımına izin verilmeyecektir. Çok zorunlu haller dışında acele kamulaştırma yapılmayacaktır. Sağlık hizmetleri sunucuları ile sosyal yardımlardan yararlananlara ilişkin denetim faaliyetleri yaygınlaştırılacaktır. Şimdi bakan arkadaşlarımızla sorularınızı cevaplandıracağız. Mümkünse üçer beşer soru alalım. Ondan sonra cevaplandıralım. Herhalde en uygun yöntem o olur.